Ha?
Bir dakika.
Basılmış kitap da isterseniz onlardan da.
Mum ışığı ile ışık saçan tek dernek Altı Nokta Körler Derneği. Görme engellileri hayata ve topluma kazandıran dernek Altı Nokta Körler Derneği. Altı Nokta Körler Derneği Genel Merkezi'nden şubelerine kadar görme engellilerin yararına hizmet veren Engelli Derneği. Altı Nokta Körlere Hizmet Vakfı Genel Sekreteri Yücel Yılkıran yaptığı açıklamada genel merkezin çalışmaları hakkında bilgiler verdi. Yılkıran, Altı Nokta Körler Derneği'nin kuruluş amacını açıkladı. Görme engellilerin eğitimlerine katkı sağlamak için kütüphane, sesli gazete kurduklarını, kabartma yazısı bilenler için Braille alfabesiyle yazılan kitap, dergi basımı gerçekleştirdiklerini söyledi. Altı Nokta Körlere Hizmet Vakfı Genel Sekreteri Yücel Yılkıran, görme engellilerin derneklerine özellikle Altı Nokta Körler Derneği'ne üye olmalarını istedi. Derneğin tüm engellilerin lokomotifi niteliğinde olduğunu ifade eden Yılkıran, ülke çapında gösterilen faaliyetleri de engellilerin hak ve çıkarlarını ön planda tutarak savunduklarını ve yetkililerden bu konuda temel hukuk kurallarına uygun topluma entegre edilebilmesi için gerekli tasarım, araç ve hedeflerini anlattıklarını söyledi.
Evet, Altı Nokta Körlere Hizmet Vakfı aracılığıyla kitap baskısı yaptığımız kabartma matbaamız var. Az önce binamızı gezdik ve kütüphanemizde de bilgi verdik. O kütüphanemize gelen eserler, kitaplar kabartma matbaamızda basılıyor. Bir, nasıl diyelim, printer görevi gören bir cihazdır. İğneleri var ve bir kitabı tarayıp kabartma yazı diline çevirdiğimiz zaman o makina Braille alfabesiyle, tabii özel bir kağıda, sıradan bir kağıda olmuyor. Belli gramaj ağırlığında olan özel bir karton kağıda kitabı kabartma olarak döküyor cihazımız.
Peki bir de dernek bünyesinde stüdyonuz var. Stüdyoda ne gibi faaliyet yapıyorsunuz?
Evet, gönüllü okuyucu arkadaşlarımız yine kütüphanede kullanılmak üzere. Üyelerimizin istediği her tür kitabı biz gönüllü okuyucu olmak isteyen arkadaşlarımızı dinliyoruz. Öncelikle tabii okuma akışına, cümle kuruşuna, düzgün Türkçesine bakarak bir elemeden geçiriyoruz ve elemeden geçen gönüllü olmak isteyen okuyucu arkadaşlarımız gelip üyelerimizin istediği her tür kitabı stüdyo ortamında okuyorlar ve biz bunu DVD'ye basarak kütüphaneye indiriyoruz ve görme engelli üyelerimizin yararına sunuyoruz. Yararlanabiliyorlar ücretsiz olarak.